Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün tekli mod oynuyoruz. Uzun zamandır tekli girmiyordum. Uzun zamandır dediğimde bir yıl oldu herhalde. Bakalım nasıl bir şeymiş tekli. Merak ettim şimdi. İleride de doğan var abi. Bu nasıl bir mod ya? Dip dibe de doğurmazsın insanları, ananın amı. Bu piç kurusu nasıl çıktı ya? 5 çanta. Benim daha alanım açılmamış adam geliyor ya. Sanırım ilk ve son tekli girişim olacak. Ay sizin gibi pusucunum ben. Bu nedir abi ya? Köpek gibi pusuyorlar. Köpek bile bu kadar pusmaz. Hayır, bir şeyleri de düşmüyor ki. Şöyle Rozo'ya doğru bir gidelim bakalım. Lan hızlı koşsana, sudan çıkınca buga giriyor koşma. Aha. Önümde M24 sıkıyor birisi. Bu adam harabede galiba arkadaşlar. Bunu kendi taktikleriyle avlayacağım. Pusuculuk taktiğiyle. Aynen. Harabede atladı şimdi. Ses vermeden gidebilecek miyiz bilmiyorum. Burada benim sesimi alır bu. Aha, ikisi çatışıyor bunlar. Hop, olay bende. Sakin. Abi bir şeyleri de düşmüyor. Bu nedir ya?
Şurada bir boost'umu fulllemek istiyorum önce. Her yer yılan dolu. Ürperti geldi bir anda. Yılan ürpertisi. Burada da birini almışlar. Vay anasını. Ben sıkılırım böyle. Bu bot mu? Bot. Oğlum herkes pusuyor ya. Bu ne biçim bir oyun ya. Keşke 1 vs 4 girseydim. Bundan iyidir anasını satayım. Aha. Demek okulda birileri var ha. Oğlum millet göstermeye korkuyor. Bu ne biçim bir mod lan? Ben bile korkar oldum bu yılanlardan. Abi böyle bir yılanlık olamaz. Bu Nirvana'sı herhalde. Aha. Patlayıcı. Zaten herkesten bir patlayıcı düşüyor. Başka da bir bok düşmüyor. Aha. Markete adam girdi. Tünele girdi. Vay çakal. Tünelden gözetliyor yukarıya birisi var mı diye. Varsa nerede pusuyor diye. Oradan da gelmezsin be. Ben kaçıyorum şu bottan. Oy şanslı boss doğmuş. Sen ne yapıyorsun burada kardeşim? DBS gelişmiş. Alınır ya, satarız.
Şuradan bir bakalım kim var kim yok diye. Şu tarafa bakalım. Valla kimse yok gibi. Vehicle Yard'a gideceğim. O boss müthiş bir boss. Vagon gitmiş radyasyona direkt. Şu an öyle bir yerdeyim ki her yerden pusucu çıkabilir. 6 künyemiz olmuş arkadaşlar bu arada. Keskin nişancı duruyor. Ölsene lan. Şu an öyle paranoyaklaştım ki her yerden pusucu çıkacak gibime geliyor. Şanslı boss'u da almak istiyorum arkadaşlar. Ha, buradaki boss da duruyormuş. Önce bunu alalım tabi. Ne biçim boss lan bu? Bir o yana bir bu yana. Tabancayı alalım. Diğerleri dura dursun. Uğrarız tekrar buraya. Orada bir leş var köprü altında. Oğlum yok artık. Burada bile adam almışlar lan. Köprünün altı, köprünün altı. Böyle bir şey olamaz. Harita pusucu kaynıyor. Oha. Burada bile almışlar. Oo, diğer boss da burada doğdu. Aslında burada beklesek illaki biri gelir bu bossları kesmeye de. Birazcık beklesek mi? Şimdi tekli modda iki boss'u birden kesmek sıkıntı olacak. Bizim şanslı boss'umuz şu taraftaki arkadaşlar. Şu. Aha. Oo, bak sen bak. Biz gibi düşünen bir kişi daha varmış demek ki. Oha, bayağı lootlanmış lan bu. Patlayıcı alalım. Kırmızı şifre mektubu falan çıktı adamdan. Bu adamı lootlamak için biraz yer açmam lazım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Künyeleri kilitleyelim. DBC gelişmiş. DBC'yi atalım yere. Mavi mermiyi de atalım. Lan elime sis bombasını elime alamıyorum. Bu nasıl bir bug?
Her neyse. Şu önemli olan işlemciyi falan alacağım ilk. Ne? Oğlum saçma sapan hareketler yapıyor bu bak. Atılır mı lan o yere? Kaç tane 6 set vurduk? Hiçbir şey düşmedi. Herhalde tekli mod da düşmüyor. Oğlum dur lan bir. Ne? Gerçek adam sıkmış o bana hasarı. Ben ne diyorum, kim vurdu? Sonunda birisi kırmızı yandı, o da gerçek adam. Bunu da atmayacağım arkadaşlar, mor yanıyor. Bu da mı mor? Yapma be. Şanslı boss'umuz hayal oldu. SLR gelişmiş. Yani güzel, fena sayılmaz. Orayı bir smoklayalım. Şimdi şu başlık burada dura dursun. Şırınga da dura dursun. Ben orayı bir loot deyip geleyim. Ben ne diyorum? Boss nasıl bu kadar canımı alıyor? 6 çanta düşürmüşüz bundan. Patlayıcıları çekelim. Git enerji çekelim. Şimdi 3 çantayı at. Bu sağlık çantasını at. Başka işe yaramaz ne var? İşimize yaramayacak pek bir şey yok.
Şu boss'u da dağıtmak istiyorum. Tek gözlü yelek. Düz yelekten, düz kasktan daha iyidir. Daha çok para eder. Şuradan bir de gelişmiş SLR'ı mı alsam acaba? Yani 8 tane künyemiz oldu. Bayağı bir av yaptık. 6 çanta, 5 çanta güzel. Yani o kadar 6 seviye vurduk. Onlara göre tabii kötü de hiç yoktan en azından bir tane 6 seviye eşyamız olmuş oldu. Şu son adam sayesinde. Çıkışa gidebiliriz. Lan düşmana sıkar gibi sıkıyor. Bota bak. Düşmana böyle sıkmaz. Net kazanca bakalım. 755 bin. Yani o kadar 6 set vurduk. Hiçbir şey düşmedi. Ne yapalım? Ama güzel mermi topladık. Mermi toplamak için girilebilirmiş tekli moda. Onu anladım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.